Maden Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün üç Kasım günlerden Salı. Hemen konumuza dönelim. Altın Madenciler Derneği Genel Koordinatörü, Maden Yüksek Mühendisi Doktor Muhterem Köse karşımda. Muhterem Bey, iyi günler, iyi yayınlar dileyerek başlayalım sizinle.
İyi günler Zeliha Hanım.
A, buyurun.
Öncelikle İzmir'de meydana gelen depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza da dolayı çok üzüntümüzü belirtmek istiyorum. Biz madenciler göçükleri biliriz. Çok yaşadığımız için bu faciaları çok derinden hissederiz. Sahada şu an Tüprak Metal Madenciliğin F M Çukuru'nda, Kozan Altın İşletmelerinde, Polyak Eynez Kömür Madeni'nde ve İmbat Kömür İşletmelerinde maden arama ve kurtarma ekiplerimiz AFAD koordinasyonunda deprem bölgesinde çalışıyorlar. Sahadaki tüm çalışan arkadaşlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Buyurun.
İzmir'e geçmiş olsun tabii. Aile, aile bebek de kurtarıldı. Ona da sevindik en azından. Günün güzel, evet güzel haberi oydu.
Evet, ona çok sevindik. Çok sevindik.
Ee, biz de görüyoruz zaten AFAD nokta com e, ekiplerinin ve diğer bütün kurtarma ekiplerinin madencilere gelerek e, madenciler de e, yardımda bulunuyorlar tecrübelerinden dolayı.
Evet.
Biz şimdiden biz de sizlere teşekkür edelim o zaman. E, umuyorum tekrar yaşamayız böyle bir felaketi.
İşte
Ee, şimdi tabii maden e, konusu aslında tüm dünyada altın madenciliği ayrı bir konu ama maden ülkelerin tabii e, bir sermayesi, ana sermayelerinden bir tanesi. Altın özellikle şu son dönemde çok konuşur olduk doğal olarak. Öncelikle ben altın üretiminin bir ülkeye katkısı nedir onu merak ediyorum rakamlarla.
şöyle söyleyeyim. Altın doğada en az bulunan elementlerden biri. Onun için e, altın madenciliği diğer madencilikten çok farklı. Çünkü yeni bir maden keşfetmek, altın madeni keşfetmek on on beş yılı buluyor. Yatırımları yüz milyon dolardan başlıyor, bir milyar dolara çıkıyor. Yani yeni bir e, altın madeni açabilmek en küçüğü yüz milyon dolarla yapılabilir ve bir milyar dolara kadar da çıkar rezervin büyüklüğüne göre. Yani yatağın büyüklüğüne göre. Şimdi şöyle ifade edelim. Bir ton altın bugün için altmış milyon dolar. Yani şimdi altmış milyon dolarlık bir katma değer yaratıyoruz. Halbuki diğer ürettiğimiz ürünlere bakarsanız üç dolarlık, beş dolarlık, yüz dolarlık, bilemediniz bin dolarlık. Ama ülkeye katma değeri ne kadar yüksek ürünler üreten yatırımlar yapabilirsek biz o kadar gelişmişliğimizi arttırabiliriz. Gelişmiş ülkelerle aramızdaki mesafeyi kapatabiliriz. Şöyle ifade edeyim, bugün için en Bu sevimli telefonlar var biliyorsunuz. bir gramı elli T L ama bir gram altın bugün beş yüz on lira yaklaşık. Yani sekiz kata yakın bir şeysi var. Daha fazla katma değer yaratıyoruz. Şimdi on kata çıkabiliyor. Dolayısıyla Türkiye'de katma değeri yüksek ürünler üreten ülke olabilmemiz için bu tür yatırımlara ihtiyacımız var. Altın da yer kabuğunda en az bulunan elementlerden birisi. Ve Türkiye bakın bu sene şu ana kadar iki yüz sekiz ton altın ithal etti. Eylül ayı sonuna kadar. Yıl sonuna tahminimiz iki yüz elli doları, iki yüz elli tona bulur. Yani on dört milyar dolarlık. Mesele şu. Şimdi kendi altınımız var. Bunu üretelim mi yoksa dışarıdan mı satın alalım? Yani nasıl ki çiftçimiz haklı olarak buğdayımız varken, tarlalarımız varken, işte hayvanlarımız varken dışarıdan niye buğday alalım, niye hayvan alalım? Aynı şekilde biz de kendi potansiyelimiz varken, altın madenlerimiz varken niye de altını dışarıdan alalım? Eğer dışarıdan alırsak ülkeye bir e, getirisi olmaz. Hep götürüsü olur. Çünkü hangi ülkelerden alıyorsak o ülkelerin ekonomisine çalışmış oluruz. Yatırım orada olur, üretim orada olur, istihdam, ekonomik, sosyal gelişme orada olur. Ama kendi kaynaklarımızı değerlendirirsek gelişmemizde çok önemli katkı sağlarız. Bu sene Türkiye yaklaşık kırk beş ton altın üretecek ee, ve bunun değeri bugünkü fiyatlarla iki buçuk milyar dolar. Yani biz şimdi iki buçuk milyar dolarlık katkı sağlamış olacağız altın üretimiyle. Ürettiğimiz altını ne yapıyoruz? Merkez Bankası'na satın alıyor. Çünkü dışarıya altının satılması yasak, kanunen yasak. Şimdi ürettiğimiz altını, iki buçuk milyar dolarlık altını Merkez Bankası'na götürdüğümüzde onlar bize bir T L verecekler. Öbür türlü ne olacaktı? iki buçuk milyar dolar bulmak zorundaydık Türkiye olarak. İşte altın üretiminin ülke için ne kadar değerli olduğunun en önemli göstergelerinden birisi. Şöyle de ifade edebilirim. iki bin yirmi yılında tüm maden üretim gruplarında ekonomiye katkı sıralamasında altın ilk sıraya geliyor. Yani bakın yirmi yılda, yirmi yıl önce Türkiye'de altın üretimi yoktu. Yani sıfır istihdam, sıfır üretim, sıfır katma değer. Ama geldiğimiz noktada düşünün kırk beş ton altın üretebilen ve e, iki buçuk milyar dolarlık katkı sağlayan ekonomiye on üç bin kişiyi doğrudan istihdam eden bir konuma geldik.
Dolayısıyla Türkiye gerçekten bin dokuz yüz otuz üç yılında Atatürk M T A ve Etibank'ı daha kurmadan önce Altın Arama ve Petrol Arama İdaresi Başkanlığı'nı kurmuştu. Ve e, ne kadar büyük öngörülü olduğunu görüyoruz. Şu an Türkiye kendi altın ihtiyacını kendi altın kaynaklarından sağlayabilecek konumda. Ama zorluklar da yaşıyoruz tabii. Nasıl zorluklar yaşıyoruz? Bir bilgi kirliliği maalesef söz konusu. Örneğin e, Türkiye'de altın üretiminde sanki yüzde üç devlete vergi veriliyor, gerisini cebine koyuyorlar gibi bir algı yaratılıyor. Bu doğru değil. Türkiye'de e, düşünün sekiz yüz on bin kurumlar vergisi mükellefiyeti vardır. Bu sekiz yüz on bin kurumlar vergisi mükellefinde altın üreten firmalarımız ilk otuzda yer almaktadır. Eğer yüzde üç devlete vergi vermiş olsa nasıl olur da sekiz yüz on bin kurumlar vergisi sıralamasında ilk otuzda yer alabiliriz? Şimdi e, bu nasıl bilgi kirliliği yaratılıyor? Diğer sanayiciler dört kalem vergi verir devlete. Madenciler ise sekiz kalem. Bu sekiz kalem vergiden bir tanesi devlet hakkıdır. Ama e, diğer yedi kalem verdiği vergiyi görmemezlikten gelip sadece devlet hakkı üzerinden bir değerlendirme yapılırsa tabii ki bu tür e, bilgi kirliliği yaşanıyor. Üstelik Türkiye'deki devlet hakkı ödemesi altın fiyatları arttıkça artmaktadır. Örneğin bugünkü fiyatlarla devlet hakkı yüzde on üç nokta yetmiş beş. Yani üretilen altının yüzde on üç nokta yetmiş beşi devlet hakkı olarak ödenecektir. Ama maalesef kamuoyunda e, sanki e, yüzde üç vergi veriliyor, gerisi e, cebine koyulmamış gibi bir algı var. Halbuki üretimin yüzde kırk ile altmışı maliyettir, yüzde yirmisi vergidir, yüzde yirmisi de yaklaşık yatırımcının kazancıdır.
<clears throat> Peki altın üretiminden biraz bahsedelim isterseniz. Altın araması nasıl gerçekleştiriliyor? Ee, bu da e, aslında net olarak aslında bilmesi gereken belki de bir şey. Biraz hassasiyet de oluyor çünkü zaman zaman.
Şimdi e, altın toprakta olmaz. Burada da bir bilgi kirliliği maalesef yaşıyoruz. Toprakta altın varmış gibi, topraklar zehirlenecekmiş gibi sanki. Altın kayaların içerisinde oluyor. Kayaların içerisinde gözle görülmeyen altınları biz siyanür kimyasalı kullanarak ayrıştırabiliyoruz. Başka bir yöntem yok. Dünyada altın üretiminin yaklaşık üç bin beş yüz ton dünya altın üretimi e, mevcut. Bunun yüzde seksen beşi siyanür kullanılarak gerçekleştirilir. Halen dünyada yüz ülkede de altın üretimi yapılıyor. Türkiye'de işte dünya altın üretiminin yaklaşık yüzde birini biz gerçekleştiriyoruz. Neden siyanür kullanılıyor? Kayaların içerisinde gözle görülmeyen altın zerreciklerini siyanür çözüyor, sıvı hale getiriyor.
Sıvı hale getirilen altını biz, biz e, ne yapıyoruz? Daha sonra elektroliz ünitesinde tekrar ayrıştırarak katı hale getiriyoruz. Şimdi biliyorsunuz siyanür e, zehirli bir madde. Ama tüm kimyasallar zehirli bir maddedir. Şimdi siyanürün kullanılmasında kurallar vardır. Her kimyasalın e, hava için, toprak için, su için zararlı olmayan dozları vardır. Bir de zararlı olan dozları vardır. Biz siyanürü gelişigüzel kullanamayız. Dünyada e, bu kimyasalların zararlı olmayan dozları bilimsel olarak toksikoloji bilimi tarafından belirlenir ve o belirlenen dozlara göre yasalar çıkarılır. O yasalara göre de üretim yapılır. Yani şimdi Türkiye'de düşünün, e, diğer sanayilerde de siyanür kullanılır. Ama nedense sadece altın üretimindeki siyanür e, tepki gösterir. Halbuki Türkiye'deki siyanür tüketiminin sadece yüzde üçü altın üretiminde gerçekleştiriliyor. Burada bir e, sorgulamamız gereken konu var. Eğer diğer sanayi dallarındaki kullanılan siyanürü yönetebiliyor da Türkiye altın üretimindekini yönetemiyor. Burada bir çelişki var. Çünkü bizim kullandığımız altın üretimindeki teknoloji Kanada'daki, Avustralya'daki, Finlandiya'daki, İsveç'teki teknolojinin aynısı. Aynı teknolojileri kullanarak biz altın üretimini gerçekleştiriyoruz. Şimdi işte ne deniyor? Siyanür kaçırılıyor, toprağa ve sulara zehirleniyor. Şimdi biraz önce ifade etmiştim. Siyanür altını çözüyor. Şimdi siyanürü kaçırırsam ben altını yer altına kaçırmış olurum. O zaman ben nasıl para kazanabiliriz? Bu mümkün mü? Değil. Kullanılan siyanür daha sonra arıtmadan geçirilir, parçalanır, yok edilir. Dolayısıyla artık ortamda siyanür diye bir şey kalmaz. Dolayısıyla Türkiye'de maalesef bu tür konularda bilgi iletişimini bizim daha iyi sağlamamız gerekiyor. Çünkü vatandaşlar bir şekilde siyanürle toprağının, suyunun, havasının zehirleneceği konusunda iddialarla bilgilendirilince haklı olarak korkuyor, endişe e, duyması haklıdır. Ama e, Türkiye'de şu an on sekiz e, yerde altın üretimi gerçekleştiriliyor. yirmi yıldır e, bu altın üretimi Türkiye'de bu sene yirminci yılı. Bergama'da yirmi yıl önce biliyorsunuz aynı iddialar ortaya atılmıştı. Ne denilmişti? Eğer Türkiye'de altın üretimine, siyanürlü altın üretimine izin verilirse sularımız kirlenir, ürünlerimiz satılmaz, hayvanlarımız ölür, insanlar zarar görür. Şimdi yirmi yıl geçti Bergama'nın üzerinden.
Bütün pazarda ürünleri satılıyor. Hiçbir şekilde sularına, havası, toprağına hiçbir şekilde zarar ziyan söz konusu değil. O zaman ne yapmamız lazım? E, bilime kulak vermemiz lazım. Bilim ve teknolojiyi ve mevzuatı bilmeden eğer yorum yaparsak tabii ki e, bir takım yanlış e, bilgilendirmeler söz konusu olacaktır. Biz e, bu konuda biliyorsunuz e, örnekler de yaşadık. iki bin beş iki bin altı yılında kuş gribi nedeniyle bütün e, ülkenin çiftliklerindeki tavuklar biliyorsunuz e, itlaf edildi. Yani fakat e, bir e, Uğur Dündar çıktı. Dedi ki bir dakika, bilime kulak verelim. Ve sonuçta e, biliyorsunuz e, Türkiye'deki neredeyse bütün tavuk çiftlikleri kapanacaktı. İnsanlar tavuk eti yememeye başlamıştı ama bu bir bilgi kirliliği vardı. Altında da böyle bir durum var. Yani e, düşünün, Türkiye'de kullanılan siyanürün sadece üçü e, altın üretiminde kullanıyor ve kullanılan siyanür e, daha sonra arıtılarak yok ediliyor. Siyanürü ben kaçırırsam ne yaparım?
Evet.
Altını kaçırmış olurum. Bir teknik konu daha. Benim e, siyanürle altını üretebilmem için alt, e, siyanürün zararsız halde olması gerekiyor. Nasıl ifade edelim? Örneğin aslanla karşılaşırsanız bir tabi, e, ormanda aslan sizi parçalayabilir. Tehlike büyük. Ama hayvanat bahçesine gittiğinizde kafesteki aslan sizi parçalayabilir mi? Parçalayabilir ama çok az bir risk var. Tehlike aynı ama riskiniz çok e, düşük. Yani e, burada mesele benim altını üretebilmem için siyanür hep kafesteki aslan konumunda olması gerekiyor. Aksi takdirde ben zaten siyanürü, e, işte altını üretemiyorum. Düşünün, on sekiz madende yüzlerce binlerce insan çalışıyor. Eğer herhangi bir tehlike olmuş olsaydı ne olurdu? Önce madende çalışan insanlar zehirlenirdi. Ama her kimyasal güvenilir dozda kullanılmak zorunda.
Evet.
Bizim de, bizim de siyanürü gelişigüzel kullanamayız. Biliyorsunuz Türkiye'de yine siyanürle altın arandığı konusunda çok e, iddialar veyahut da bilgi kirliliği yaratıldı.
Hı hı.
Dünyanın hiçbir yerinde altın siyanürle aranmaz.
Evet.
E bunu kim çıkardı? E, sorgulamak lazım. Bizler çıkarmadık. İşte Türkiye'de altın üretilmesin, altın ithal edilsin, dışarıya paralar ödensin e, isteyen e, çevreler maalesef e, siyanürle altın arandığı konusunda kamuoyunu yanlış bilgilendirdi.
Peki.
Hala e, bakın gazetelerde, televizyonlarda siyanürle altın aramadan bahsedilir. Halbuki böyle bir şey yok.
Evet.
Dünyanın hiçbir yerinde siyanürle altın aranmaz.
Ee, şimdi peki şunu da soracağım. Ee, şimdi maden madencilik tabii çok e, ülkeler için önemli, faydalı. E, sonuçta e, kendi e, zenginlikleri. Bir de tabii rehabilitasyon çalışmaları. Bunlarla ilgili de e, biraz bilgi almak isteriz.
Evet.
Nasıl yapılıyor?
Şimdi bütün mesele madeni planlarken, planlarken çevreye ve doğaya uyumlu olarak planlanmış olması gerekir. Şimdi bir projeye bakılır. Seç, burada seçilen teknoloji ve alınan önlemler çevre ve insan sağlığına zarar vermeden yapılıp yapılamayacağı sorgulanır. Bu
Evet.
ve insanlara zarar vermeden yapılabileceğine kanaat getirilirse o üretime izin verilir. Aksi takdirde zaten izin verilmez. Ama Türkiye'de ne oluyor? Şu an e, vatandaşlarla çatışma halinde bir çevre sorunu yaşıyoruz. Bu böyle gitmez. Çünkü vatandaşları da dinleyecek, dinlemek zorundayız. Bütün insanların endişelerini gidermek zorundayız. Aksi takdirde böyle e, Türkiye'de e, hiçbir faaliyet e, çevreye rağmen yapılamaz. Çünkü çevre bizim ortak geleceğimizdir. Kimsenin çevreyi kirletme lüksü olamaz. Hiçbir şekilde. Ama şunu da kabul etmemiz lazım. Yani biz üretim faaliyetlerini yasaklayarak çevre problemlerimizi halledemeyiz. Gelişmiş ülkeler üretimi nasıl yapıyorsa, hangi önlemleri alıyorsa, örneğin kimyasallarını nasıl kullanıyorsa biz de aynı şekilde gerekli önlemleri alarak bu faaliyetleri sürdürmemiz lazım. Ama burada bunu değerlendirirken neye bakmamız lazım? Bu faaliyetin bilimselliği, kullanılan teknoloji ve mevzuatı bilmeden yorum yaparsak tabii ki yanlış yorum, eksik yorum olur. Çünkü siz bir üretimle ilgili o teknolojiyi bilmeden, mevzuatı bilmeden e, tabii ki e, bu konuda e, halkı, kamuoyunu bilgilendiremezsiniz. Şimdi bizim her e, faaliyetimiz izin alınarak yapılır ve mutlaka denetimden geçer. Ama buna rağmen, buna rağmen biz şöyle bir yöntem geliştirdik. Diyoruz ki burada en doğru şey bilime kulak vermektir. Onun da yolu daha faaliyete başlamadan önce o bölgenin hava kalitesi nedir, su kalitesi nedir, toprak kalitesi nedir, bunları ölçüyoruz. Faaliyete başladıktan sonra da yine belirli periyotlarda yine aynı ölçümleri yapıyoruz ve bu faaliyetin başlaması nedeniyle orada suyunda bir kalitesinde bozulma varsa, <clears throat> havasında bir kalitesinde bozulma varsa o faaliyetin durdurulması gerekir.
Hı hı.
Şimdi burada bütün o bizim yörede yaşayan insanlarımızın paydaş olarak bu denetimde yer alması gerekiyor. Biz bunu çok arzu ediyoruz. Çünkü niye? Diyecek ki evet ben bu yörenin insanıyım, Gelecek işte belediye başkanları, muhtarlar, sivil toplum kuruluşları birlikte yapmamız lazım. Yani birbirimizi e, bu şekilde bilgi, hep bir, bilgimizden faydalanmamız lazım. Denetimde ortak olmamız lazım. Ve şirketler de buna açık olması lazım. Başka türlü e, Türkiye e, yatırım ve üretim olmadan hiçbir sorunu çözemez. Ama yatırım ve üretim mutlaka bilime kulak vererek e, gerçekleştirmesi gerekir. Bu arada madencilikte, özellikle altın madenciliği için konuşursak ne yapıyoruz?
Evet.
Yerin altındaki kayalarda altın var. Ama üstünde ağaç olabilir. Hatta ev bile olabilir. O kayaların içerisindeki altını bizim çıkarabil, bulunduğu yerden çıkarabilir. Üstündeki ağaç varsa ağacı kaldırmamız gerekir. Şimdi o üstündeki ağacı kaldırmadan alttaki kayaya ulaşma şansımız yok. Şimdi ne olacak? O haliyle fotoğraf çekilirsek tabii ki kötü.
Evet.
Aynı doktor insanın ameliyat için karnını yarmış, bağırsakları ortada. Onun fotoğrafını çektiğiniz zaman kötü. Ama bu geçici bir fotoğraf.
Evet.
Daha sonra ne yapıyoruz?
Ee,
Biz maden bittikten sonra o alanı eskisinden daha güzel hale getirebiliyoruz.
e, top, toparlayabilirsek bu arada son bir dakika. Ha, hocam e,
Bunun da en güzel örneği Bergama. Şimdi Bergama'da yirmi yıl öncekiyle şimdiki arasındaki fotoğrafa baktığımızda maden açıldığındaki görüntü kötü ama şu an eskisinden daha güzel.
son cümlenizi alabilir miyim hocam?
Yani tabii yani bütün mesele fotoğrafın bir tek karesiyle değerlendirmememiz lazım. Madencilik, madencilik diğer sektörlerden farklı olarak madenin bulunduğu yerde yapılmak zorunda.
Aha.
Ama e, biz e, maden bittikten sonra bütün bu alanları eskisinden daha güzel hale getirdiğimizin örnekleri, en güzel örneklerden birisi Bergama'dır. Bergama'dan geçenler e, yolun kenarından şimdi orada maden çıkarıldığını bile anlayamazlar.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz e, verdiğiniz bilgiler için tekrardan diyelim e, ve maden dünyasını e, burada sona erdirelim. E, birazdan aile ekonomisinde karşınızdayız.